Kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olduğunuz için teşekkür ederim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün solo lane change oynayacağım. Güzel bir maç çıkmasını çok istiyorum çünkü Change'i bu sıralar oynuyorum. Güzel de bir oran yaptım. Bu oranın hem kaybolmasını istemiyorum hem de oynamayı sevdim. Çok yakın bir zamanda maalesef Change'e nerf gelecek. Nerf'ten sonra ne kadar oynanır ne kadar oynanmaz bilmiyorum. Umarım oynanır vaziyette olur. Yani ara sıra böyle oynadığım bir karakter olsun istiyorum. Büyü olarak saflaştır giriyorum. Rün olarak destek rününden şu şeyi, para şeyini giriyorum. Solo gittiğim için. Tövbe. Aa. Bu ne kız? Aa, hayatımda ilk defa görüyorum. Emin. <laughs> Beni kulüp oynamaya davet etmiş ama anlamadım yani. Neyse bekleme ama ne bekleme süresi kız. Mana botu çıkıyorum. Çünkü mana lazım arkadaşlar karaktere yani. Yoni. Niye böyle ağzımı yayarak konuştuysam bayağı uykum var. Biraz yorgunum yani. Yani. <laughs> Şey. Ne diyecektim unuttum ya. Vallahi unuttum. Ya gelmiyorum ya. Bunlar benim oyunda olduğumu görmüyor mu? Özellikle bana davet etmiyorlar. Selena Allah aşkına girdiğin rüne bak zaten. Ha şey söyleyeceğim aklıma geldi de şu Selena beni rahat bıraksın. Allah'ım yarabbim, aldığı kostüme bak, oynadığı şekle şemale bak. <laughs> Sinirlerim alt üst oldu. Ya çu git ya of. Şey şimdi söyleyebilirim. Sıralama çatmıyorum. Oha ya, adam gittiğim yöne vurdu. Ben salaklık yaptım. Söylüyorum. Bayağıdır sıralı video atmıyorum. Bir süre daha da yeme onu. Hı. Bir süre daha atamayabilirim. Çünkü oyunda kendimi geliştirme ve yeni karakterler öğrenme safhasındayım. Örneğin Change gibi. Örneğin Selena'da kendimi geliştirmek gibi. Bu aralar Gus'a sardım mesela. Ay o bana vurmasın. Ha. Sen şimdi nanayı yemedin mi? Hadi yemedin mi? Yemedin mi? Tamam.
Yeni karakterler oynayıp oyun stilimi daha çok geliştirmeye yönelik bir şeyler yapmak istiyorum. Artık bu YouTube aleminin, kendi YouTube kanalımın daha çok gelişmesini istiyorum. Bu yüzden buna yönelik uğraşıyorum. Hem kendimi geliştirmek, yani kendimi ne kadar geliştirirsem o kadar çok izlenebilir hale gelirim diye düşünüyorum. Gelecek sezon daha farklı karakterle, daha çok mekanik karakterlerle sıralı maçlar çekmeye çalışacağım. Sıralı olmasa en kötü klasik olur, kesin olur. Mekanik karakterler konusunda kesin güzel şeyler gelecek Fanny hariç, yani Gus gibi, Selena gibi, Kagura gibi. Bu tarz artık sizin istediğiniz karakterleri de dahil ederek güzel videolar çıkartmaya çalışacağım. Sanırım söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Diyeyim oraya. Tüh, boşa gittik, orman gitti. Sanki Zodiac W'su daha hızlı geliyor gibi ama hadi hayırlısı, anlamadım pek. Şimdi size birkaç güncellemede öğrendiğim şeyden bahsedeceğim. Eğer son güncelleme videomu izlemediyseniz, yani özellikle bir güncelleme videosu çekmedim ama Eve'i anlatırken bahsetmiştim. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Son gelecek güncellemelerden bahsettim. Aynı zamanda Eve'den de bahsetmiştim. Ama ben zaten uykum var ya. Konuşurken oynamak çok zor. Ya sen ne yapıyorsun? Öldürmesin beni. Ya sakın ya. Ha. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ne diyordum unuttum işte. Ha, son güncellemeleri Eve'de bahsetmiştim. Eğer onu izlemediyseniz ilk önce onu gidin. Thank you. Sonra şimdi onun haricinde söyleyeceklerim var. Öğrendiklerim daha doğrusu, çok fazla bir şey öğrenmedim de. Bir tane şey öğrendim, iki tane şey öğrendim. Yorumlarda yazmışsınız zaten kostümün terizli olduğunu. Şey de gelecek. Cadılar Bayramı etkinliğinde o gelecek. Bir de bir tane Selena kostümü çıkacak arkadaşlar. Selena kostümünü ben almayı düşünüyorum. O zaman bir tane Selena videosu patlatırız ama ben Cadılar Bayramı etkinliğiyle birlikte geleceğini düşünüyorum. Ekim ayında bekliyorum o kostümü. Çünkü denemeleri biraz o yönde. Eyvah ki. Maşallah dedikleri 2 dakika yaşamıyor. Uf, canı da bayağı az. Neyse.
O zaman bir de o gelir. Biliyorsunuz onun haricinde Natalia gelecek. Bir de Khufra gelecek. O kadar. Şu an bildiklerim onlar en azından. Bir de artık şey demiştim zaten, ormancıyı hani getirmeye çalışıyorlar vesaire, hani 3 midi yıkmak için falan uğraşıyorlar demiştik ya o videoda. Artık ormanların yanında biri ormanı keserken yanında bir kişi daha olduğu zaman, her ormanda değil sadece bufflarda, misal veriyorum, biraz karışık anlattım. Mesela ben şu an maviye gidersem, vurursam maviye, tek başıma olduğum için atıyorum 100 hasar veriyorsam, nereye attım ama kör oldum. Yanımda bir tane tankla birlikte gittiğimde 90 vuracağım mesela. Anladınız mı? Öyle bir şey yapmışlar. Ay Melih'in de karşısına da. Of, nasıl yedim onu? Yemezler canım. Öyle yapmışlar. Diyeceğim o. Yani. Selena'nın da Zodiac kostümünün efektleri çok güzel ama şey sıkıntı. Kıyafetini beğenmiyorum. Bir de Zodiac bence çok daha güzel olabilir. Ama olmuyor. Yani çok daha iyi efektlere sahip olabilirmiş bence. Bazılarının iyi, bazılarının çok kötü. Mesela Odette'inki bence güzel değil. Ultisi güzel değil yani. Hatta bir tane stun skill'i vardı ya, hangisi unuttum? Q'su mu W muydu? W'su. O da yeterli iyilikte değil bence. Daha iyi olabilir. Uf. Melih'i oynatmıyorlar. Bunlar da bir ters yöne kaçtı mı? Kalıyorsun böyle ya. Ay nasıl yedim onu? Neyse hiç vuramıyor. Ne çıktın sen ya? Gerçi bundan pek bir şey beklenmez. Ay yeme onu, yeme. Gidin bir başımdan. Of. Tam Melih'in counter'lar. Ölmüş ki ama alır bunlar herhalde diyeceğim. Alamadılar. Geliyorum, dayan. Aa, hiç gerek yokmuş ultime. Ben alamayacak sandım da. Aldı vallahi. Aa, yokmuş evet. Eyvah, aşağıda savaşı kaybettik. Burayı iteyim bari. Melih gelirsem yardım edebilir miyim sana hiç bilmiyorum. Ultim yok.
Allah yardım. Koş koş onu kes. Ha? Asistimi de aldım. Eyvah. Kör gibi ulti kullandım. İşte bunlar iyi oyuncuya ağlayan tipler yani, yapacak bir şey yok. Yani ben karşıma iyi bir oyuncu geldiğinde helal olsun deyip geçiyorum. Bunlar neden çekemiyorlar anlamıyorum. Abi bu arada bugün pazartesi. Yarına video yetiştirmem lazım. O yüzden çok iyi oynayamadığımı şu an farkındayım. Normalde olsa birkaç maç daha girip daha iyi oynadığım bir maçı çekip atmak isterdim ama yetiştirmem lazım. Analytics şaşmasın. Gerçekten çok özür dilerim. Bir tane dün change oynadım iki kere ve ikisinde de kaybeden takım MVP'si oldum. Atmak istemedim, onu sildim. Ana ulti ata ata arabadayım, çıldıracağım. Çok iyi. Ay böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Aşırı iyi. Bence siz de bilmiyordunuz. <laughs> Ya teşekkür ederim. Bilerek mi atladın, yanlışlıkla mı atladın bilmiyorum ama. Ha, bende kaldı kill. <laughs> Oraya mı alacaksınız? Üst gitti Türkiye. Gideyim de üstü itip geleyim. Bu arada çok güzel karakter ya. Çok minnoş. Kostüm de çok... Ay dejavu yaşadım kız. Yemin olsun dejavu yaşadım. Ben sanki bunu daha önce bir yerde söylemiştim. Ben daha önce change videosu hiç atmadım. Niye böyle bir şey hissettim anlamadım. Sensin virüs tehdit koruması, git. Buraya gelmiyor bence. O yüzden ben buradan şurayı bir hemen iteyim. Killer orada dolaşıyor. Melih çatır çatır oynuyor. İyi bir oyuncumuz. Burayı iteyim gene. Gel tank gel. Burayı ittim. Aman. Hehe. Çok güzel. Kuleleri kalmadı. Altın farkına bakalım. Oo. Çok iyi. Ay keşke ultim olsaydı. Şu an Blue'yu alırdım. Ama bunu da alacağım. Yine de alacağım.
Hı, tamam. Bu karakterin böyle buff alma şeyi çok iyi. Çok rahat buff alıyor ultisiyle. Aynı zamanda hani kaplumbağada, lord'da falan çaldırma gibi bir durumunuz olduğu anda ultiyi çakın. Son anda tabii ki de. Çatır çatır alırsınız valla. Ne ettin ya onu kule altı niye ettin? Kasayı alamadım ya oradan. Ay buradan hepimiz bir öldürecek bu şimdi. Ay çok fena arada kaldım. Of of çok iyi. Helal Melih, bu sahneyi çektiğim için çok mutlu olacaksın. Aa, change geldi. Aa, ha tamam. <gasps> İnanamıyorum, bunu nasıl başardım? <laughs> Hem Lord'u alıp hem nasıl kill aldım. Çok iyi. Neyim ben? Global change mi? Bu ödümü de göstereyim mi? Aha da bu. Globalden aldım. <laughs> Yani ben diyormuşum. İğrenç bir espri. Haydi bitirelim. Bitirelim, bitirelim. Çabuk bitsin de. Çabuk editleyebileyim. Çabuk kolay yetişsin var ya. Of. Belki bir tane daha video çekerim yani. Fena mı? O da stok olur. Aha. Şimdi atacaksın aslında ultiyi de yok işte. Kuleye vurayım. Kuleye vurayım hemen bitsin. Kuleye vuralım. Bitsin. Bitti. Yaşasın. Yes. Vallahi güzel oldu. Beğendim. Gümüş mü aldık? Ne aldık? Altın mı aldık bakalım. Altın almışız kız. Fena değil. Güzel. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir bu arada. Change'in de detaylı öğreticisini çekerim. Genelde oynadığım karakterlerin, oynamadığım karakterlerini de çekiyorum. Detaylı öğreticisini yayınlıyorum. Sadece skill'lerinden ve kombolarından, aynı zamanda teçhizatlarından bahsettiğim bir seri. Eğer bakarsanız kanalımda oynatma listelerinde var. Beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 3K olmamıza çok az kaldı. Bunun için aşırı heyecanlıyım. Bir an önce 3K olmak istiyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.